Sıfır hata, yükseliş gelmiş, kırmızı yanmış, düşüş gelmiş, yeşil yanmış, yükseliş gelmiş. Bakın kırmızı yanmış, yine bir düşüş geldiğini görüyoruz. Neredeyse bir senelik backtest yaptık yani. Bakın arasında hiçbir hatalı sinyal yok. Yani düşüş sinyalinden sonra gelen düşüş %20, %120. Bakın mükemmel değil mi arkadaşlar? Buradaki sinyalin sonrasında bakın gerçekten çok güzel bir yükseliş trendine geçmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Çok sağlam bir yükseliş sinyali görüyoruz. Bakın arkadaşlar sonrasındaki yaptığı yükselişe sadece bakın ne kadar iyi çalıştığını resmen Ocak'tan itibaren sizlere gösterdim. Zaten buradaki yükseliş sinyalinden sonra gelen yükseliş inanılmaz. Arkadaşlar sizlere hayati önem taşıyan çok kısa bir bilgi vereceğim. Kanalımızdaki ilk videolardan son videolara kadarki içeriklerimizde bildiğiniz gibi al sat stratejileri paylaşıyoruz. Bu stratejilerin her biri çok değerli ve üzerinde çok büyük emekler olan stratejiler ve bundan 10 yıl sonra bile yine aynı değeri taşıyor olacaklar arkadaşlar. Yani hiçbirinin tarihi asla geçmeyecek. Yani şunu demek istiyorum ki ilk videodan son videoya kadar ki tüm stratejiler aynı değeri ve önemi taşır ve hepsi birbirinden değerlidir arkadaşlar. Hepinizin bu stratejilerden faydalanmanızı isterim. Bu yüzden alım satımlarınızda başarılı olmak istiyor ve daha çok stratejiye sahip olmak istiyorsanız kanalımızdaki ilk videodan son videoya kadar yüklenen videoları izleyebilir ve bu stratejilere sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Kripton gezegeninden herkese sevgiler ve selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur ve geçmeye de devam eder. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere şu şekilde bir mumu nasıl öngörebiliriz? Bakın şuradaki şu şekilde bir yükselişi nasıl öngörebiliriz? Öncelikle bundan bahsedeceğim. Sonrasında şu şekilde düşüşleri veya şu şekilde yükselişleri yine nasıl bulabiliriz? Bunların sinyallerini bizlere nasıl bir indikatör verir? Bundan bahsedeceğiz ve buradaki sistemimiz çok çok kolay arkadaşlar. İki indikatörden faydalanıyoruz. Bu iki indikatör birbirlerini çok yakın zamanda teyit ediyor ve bizlere çok güzel yükseliş veya düşüş sinyalleri veriyor arkadaşlar. Dilerseniz zaten sizler de bu sistemi benimle beraber grafiklerinize kurduktan sonra tek tek altcoin'lerde, Bitcoin'de de test edebilirsiniz arkadaşlar. Backtestlerinizi yapabilirsiniz. Ne kadar iyi çalıştığını gözlerinizde sizler de görebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok iddialı bir strateji. Sinyalleri mükemmel bir strateji. Grafikleri adeta öngören, geleceği gören bir strateji diye adlandırıyorum arkadaşlar. Buradaki bu al-sat taktiğimizi kendimin de çok fazla faydalandığı bir sistemdir. Bunu da belirtmek istiyorum ve hemen TradingView sitesi üzerinden göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz arkadaşlar. Karşımıza bu şekilde bir bölüm geliyor. İlk yazacağımız indikatör hangi indikatör? Aynı şekilde yazmanızı rica ediyorum sizlerden. HULL boşluk MA. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Halka açık kitaplık bölümünden bu şekilde 2258 beğenisi mevcut. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Hull MA aynen bu şekilde bir kez tıklıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buradan Bir çizgimiz mumlarımızın üzerinde belirdi. Şimdi ikinci indikatörümüz az çok aşina olduğunuz bir indikatör, CCI indikatörü arkadaşlar. CCI şeklinde yazılıyor. Emtia kanal endeksi şeklinde de dilerseniz elbette yazabilirsiniz. Bu indikatör gömüller bölümünde bulunan bir indikatör arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi burada gömüller bölümündeki indikatörleri her platformda kullanabilirsiniz. Yani platform derken Binance gibi, BTC Türk gibi platformlarda kullanabilirsiniz. Yani her yerde bulunuyor. Ancak halka açık kitaplık bölümündeki indikatörleri sadece TradingView üzerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu bilgiyi de yine eklemek istedim ve buradan hemen üzerine bir kez tıklıyoruz ve grafiklerimize entegre ediyoruz arkadaşlar. Hemen burayı kapatıyoruz sonra. Şimdi ayarlarımız ne şekilde? İki indikatörümüzün de burada ayarlarını yapacağız. Şimdi öncelikle Hull MA indikatörümüzün ayarlarına bir kez tıklıyoruz. Buradaki gözün sağ tarafında ayarlarımız mevcut bildiğiniz gibi. Burada girdiler bölümündeki periyodumuz 16 şeklinde kalıyor. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Görünürlük bölümü de aynı şekilde kalıyor her zamanki gibi. Stil bölümünde yapmamız gereken şey buradaki yeşilin rengini bu şekilde koyu yapmak, yani saydamlıktan çıkartmak. Kırmızının da aynı şekilde rengini koyu yapmak ve buradaki renklerimizin kalınlığını en kalına getiriyoruz arkadaşlar. Bu bizler için önemli görsellik açısından. Buradan bu şekilde indikatörümüzün tamamen kurulumunu burada yapmış olduk. Bundan sonra biz indikatörümüzü bu şekilde kullanacağız arkadaşlar. Şimdi buradaki en önemli ayarımız, hemen buradaki en önemli ayarımıza geçiyoruz. Yani bu sistemin ana ayarı nedir? Hemen bundan bahsedeceğiz. CCI indikatörümüzün ayarlarına hemen geliyoruz. Hemen ayarları bir kez tıklıyoruz ve girdiler bu şekilde arkadaşlar 20'yi, tamam mı? Buradaki 20'yi 10 yapıyoruz. Sonrasında bakın tıkladık ve biraz bir değişiklik olmuş olduğunu görüyoruz. Buradaki YDK 3'ü de kapanış yapacağız arkadaşlar. Tamamen bu şekilde. Sonrasında stil bölümüne geliyoruz ve buradaki CCI indikatörümüzün rengini beyaz yapıyoruz. Tabi arka planını siyahsa beyaz yapıyoruz. Arka planını beyaz olarak kullanıyorsanız siyah yapabilirsiniz. Yani tam zıttı yapabilirsiniz. Sonrasında bu şekilde buradaki arka planı ve alt bandı kapatıyoruz. Üst bandımızın çizgisini buradan çizgi şekline getiriyoruz. Rengini kırmızı yapıyoruz ve buradaki yüzü 0 yapıyoruz arkadaşlar. 0 yapıyoruz. Bunu neden yaptık? Tam olarak ortaya çekmek istedik. Bu yüzden yani tam olarak buradaki kırmızı çizgiyi tam ortada sabitlemek istedik arkadaşlar. Ne demiştik? 10 ve bu şekilde 0 yapıyoruz. Aynen bu şekilde ayarlarımızı yaptık mı arkadaşlar? Sizler de benim gibi yaptınız mı? Yaptınız. Tamamdır. Buradan sonra tamam basıyoruz. Şimdi artık bir sistemimiz var. Yeni bir sistemimiz var arkadaşlar. Çok mutluyuz. Yeni bir sistemimiz oldu. Bu sistemi nasıl kullanabiliriz? Bu eksik arkadaşlar. Bunu da öğrendikten sonra yeni bir sistemimiz olacak. Al ve sat sinyalleri üretebileceğiz arkadaşlar yine. Kanalımızda her zaman ne diyoruz? Ücretli sinyallere ihtiyacımız olmadan, yatırım tavsiyelerine ihtiyacımız olmadan kendimiz, kendi emeklerimizle al ve sat sinyallerini üretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani zaten her zaman bunu söylüyoruz. Bu kanalın ana amacı her zaman söylediğim gibi izleyicilerin kimseye muhtaç olmadan kendi stratejilerini geliştirebilmesini sağlamak. Yeni başlayan izleyicilerimizden tecrübeli izleyicilerimize kadar bütün izleyicilerimizin al ve sat sinyalleri üretmelerini sağlamak tamamen Kanalımızın amacı budur ve kanalımız her zaman sizler için vardır ve inşallah var da olacaktır arkadaşlar. Yine ek olarak destekleriniz için sizlere çok çok teşekkür etmek istiyorum. Kanalı zaten bu duruma getiren sizlersiniz. Bu sizlerin başarınızdır diyorum ve hemen buradaki mükemmel stratejimizi anlatmaya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen incelemelerimizi yapalım. Buradan başlayalım anlatmaya. Yani şuradan başlayalım isterseniz veya direkt öncelikle buradan başlayalım. Burada tamamıyla bir indikatörümüzün sinyalini sizlere tamamen bir anlatayım. Sonrasında zaten buradan da hemen örneklerimi veririm. Şimdi buradaki sistemimiz hiç zor değil. Şimdi buradaki sistemimiz çok basit. Neden çok basit? Çünkü burada direkt olarak bize bir sinyal veren çizgi var arkadaşlar. Bakın kırmızı bir şekilde geldikten sonra bakın şurada işte bakın yeşil yanıyor. Burada bizlere bir al sinyali gelmiş olduğunu görüyoruz. Şuradan bir ok çıkartalım bakın. Görmüş olduğunuz gibi okumuz her zamanki gibi kötü oldu arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın bizlere bir al sinyali verdi. Bizlere çok güzel bir al sinyali verdiğini nerede anlıyoruz? Tam olarak buradan kırmızının yeşile döndüğünde işte tam olarak buradaki mumumuzda bizlere bir sinyal veriyor. Kırmızımız yeşile döndüğünde al sinyali vermiş oluyor arkadaşlar. Yani burada şu şekilde hemen işaretimizi de koyalım. Hani sanki şurada bizlere bir buy sinyali yanmış gibi biz düşünüyoruz. Burada bir al sinyali aldık. İşte şimdi en önemli noktaya geldik. Bakıyoruz hemen aşağı. Buradan al sinyali geldi mi? Hemen orayı unutuyoruz. Bizlere bir al sinyali geldi. Yalnız burada bir püf noktası var, çok önemli. Mum kapanışı bekliyoruz arkadaşlar. Mesela geldi böyle kırmızı şekilde geldi, geldi, geldi. Bu mumumuz yandı. Bekledik. Bir saatlikte kullanıyoruz şu an. Bekledik bir saat. 58. dakika oldu. 59. dakika oldu ve sonunda 60 dakika oldu ve mumumuz kapandı. Buradaki muma geçtiğinde hemen buradaki muma baktık ve bir baktık arkadaşlar burada ne yapmış? Yeşil sinyal vermiş. Bizlere bir yeşil sinyal yandı. Yani burada bir buy sinyali geldi. Al sinyali geldi arkadaşlar. Türkçemize sahip çıkalım. Bir al sinyali yaktı bizlere, tamam mı? Biz burada bir al sinyali aldık. Sonrasında hemen aşağı indik. Baktık indikatörümüze, hemen incelemeye başlıyoruz. Ne demiştik? Ayarları 10. Bunu kesinlikle unutmayın. Bu püf nokta 10 ve kapanış. Bakın çok önemli. Hani kesinlikle bunu atlamayalım. Şimdi hemen aşağı baktık. Buradaki beyaz çizginin arkadaşlar ya buradaki kırmızı çizgiye değiyor olması lazım. Yani bakın şu şekilde. Evet, şöyle göstereyim bakın. Şöyle biraz zoom yapayım hatta. Şuradan bakın. Tam olarak şu şekilde ya böyle çok yakın olacak. Yani şu şekilde olabilir. Çok zoom yaptığımız için de güzel görünmeyecektir. Şöyle mesela şuradan örnek vereyim. Şu şekilde olacak ya. Ya bu şekilde olacak. Yani böyle değmeye çok yakın olacak. Ya değiyor olacak. Şu şekilde değiyor olacak ya da kesmiş olacak bu şekilde. Yani ne dedik? Birincisi ya şu şekilde çok yakın olacak. Bir bu. Tamam, birinci örneğimiz bu. Bu şekilde mum kapanacak ama. Bu çok önemli. İkinci örneğimiz ya değiyor olacak ya da kesmiş olacak. 3 tane örneğimiz var burada. Bu 3 örnekten bir tanesinin gelmesi gerekiyor. Neredeydi? Pardon, şöyle düzeltelim.
Evet. Bakalım şuradan. Buradaki bir tane örneğimizin gelmiş olması gerekiyor. Burada aynen bu şekilde bakın. Yine bir püf nokta vereyim sizlere. Yukarı doğru bakıyor olacak. Kesinlikle bakın. Deminki 3 örneğimizden bir tanesini burada görüyor olmamız lazım. Ya değecek, ya değmesine ramak kalacak ya da kesecek arkadaşlar. Zaten buradaki yükseliş sinyalinden sonra gelen yükseliş inanılmaz. Kontrol etmeye bile gerek yok. İnanılmaz bir yükseliş gelmiş görmüş olduğunuz gibi buradaki örneğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradaki altta verdiğimiz 3 örnekten biri olacak ve burada ilk gelen yeşil sinyal bizlere yükseliş sinyali veriyor arkadaşlar. Sonrasında gerçekten de çok güzel yükselişler gelebiliyor. Sizler de zaten dilerseniz backtest yaparak bunları gözlerinizle görebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle kanıt niteliğinde teker teker backtest yapabilirsiniz. Ne kadar faydalı olduğunu inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şurada yakın bir örnek olan buradaki örneğimizde bir kontrol edelim bakalım ne yapmış. Hemen şurada bakın var. Şöyle bakın zoom yapalım. Burada beyaz çizgimiz görmüş olduğunuz gibi CCI beyaz çizgimiz kırmızı çizginin altında dolaşıyor. Bakın dolaşıyor, bir al sinyali vereceğim yine bu arada. Dolaşıyor dolaşıyor. Kırmızı bakın şurada bizlere bir al sinyali vermiş. Bakın işte al sinyalimiz geldi. Burada bir al sinyali yandı. Hemen şöyle yazalım. Yazılı olarak arkadaşlar gerçekten çok güzel akılda kalıyor. Hemen bu şekilde bir görsel gördük. Şuradan bizlere bir al sinyali verdi. Hemen gözümüzü nereye veriyoruz arkadaşlar? Size soruyorum. Hemen neye bakıyoruz şu an? CCI'ye bakıyoruz dediğinizi duyar gibiyim. Hemen aşağı baktık. Allah Allah, burada bir kesişim var. Bu bizlere bir ne sinyali veriyor? Al sinyali veriyor arkadaşlar tabii ki de buradan. Buradaki sinyalin sonrasında bakın gerçekten çok güzel bir yükseliş trendine geçmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Buradaki biz sinyali nereden aldık? Yani biz burada nereden girdik? Bunu bir kontrol edelim sizlerle birlikte. Şimdi bakın nerede girdik? Buradaki mum kapanışında girdik. Yani buradaki mum kapandı. Buradaki mumumuz yandı. İşte bu bizlere bir al sinyali veriyor. Çok güzel de bir al sinyali vermiş gerçekten de. Sonrasında bir trend başlamış. Bu trend nereye kadar yükselmiş? Bir onu da kontrol edelim değil mi arkadaşlar? Buradaki trendimiz nereye kadar yükselmiş? Yine şunun da püf noktasını vermek istiyorum sizlere. Bakın hani burada bununla aldık ya. Yani bu sistemi kullanarak aldık ya. Burada bence stop yükselterek ilerleyin. Yani buradaki kırılımı beklemeyin. Neden kırılımı beklemeyin? Şimdi diyelim ki burada aldık. Tam olarak bakın şurada kaçta aldık? 159.1'de biz aldık. Sonrasında yükseldi, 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 yükseldi. Sonrasındaki sinyali nerede verdi bakın. Kaçta verdi? Görmüş olduğunuz gibi 160'ta verdi. Yani bizlere çok az bir kar bıraktı. İşte bu yüzden bence buradaki sistemde stop yükselterek ilerlemeliyiz. Mesela burada işte diyelim ki buralara bir stop koyduk. Buradan yükselte yükselte yükselişi takip ederek stopumuzda ilerleyebiliriz. Neden bu şekilde stop yükseltelim diyorum arkadaşlar? Çünkü bu şekilde hani düşüşlerde zaten düşüş sinyalini verdiği mumda zaten yeterli düşüşü yapıyor. Yani buradaki çizginin altına iniyor zaten. Aşağıda zaten CCI'miz aşağı geçiyor. Yani bence bu yüzden al sat olarak değil. Hani burada aldım, buradaki sinyalde sattım. İşte burada aldım, sonra burada sattım gibi değildi arkadaşlar. Bence yani ben daha faydalı olacağını düşünüyorum bu şekilde. Hani elbette dediğim gibi de kullanabilirsiniz elbette. Hani burada aldım, bu mumda aldım. Sinyalimi alınca sattım.
Bu mumda aldım. Şuradaki sinyalini de sattım. Bu şekilde bakın kullanabilirsiniz. Ancak bakın bence benim fikrime göre daha faydalı olacağını düşünüyorum bu şekilde. Burada aldık ya. Burada aldıktan sonra stopumuzu koyduğumuz yerden stop yükselterek devam edebiliriz. Yani mesela nasıl stop yükseltiyoruz? Zaten bununla ilgili bir videomuz da var. Kanalımızdan kontrol edebilirsiniz. Burada aldık, stop yükselterek devam edebiliriz. Sonrasında mesela burada bir sat sinyali geldi. Diyelim ki hani şuralarda bir işleme girdiysek bir düşüş geleceğini öngörebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde kullanmanız sizlere daha faydalı olacaktır. Yani bunu tamamen sizlere bırakıyorum. İsterseniz stop yükselterek ilerleyebilirsiniz. İsterseniz al sat al sat olarak da sinyaller olarak da kullanılabilir arkadaşlar. Bakın yine buradan çok güzel bir sinyalimizi aldık. Mükemmel bir sinyal. İlk verdiğimiz sinyaldeki gibi bakın kesişim oldu. Verdiğimiz 3 örnekten biri gerçekleşti. Kesişim oldu ve buradan da yeşil sinyalimizi aldık ve arkasından bir yükseliş gelmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve bakalım bir sat sinyali nasıl veriyor. Hemen çok önemli arkadaşlar. Hemen incelemelerimizi yapalım. Burada tek grafik üzerinden zaten tamamen anlatacağım arkadaşlar. Çok basit bir şekilde anlayacaksınız. Bakalım burada da bir kırmızı sinyal yanıyor ve aşağı doğru baktığımızda yine bir kesişim görüyoruz arkadaşlar. Sonrasında mükemmel bir düşüşün gelmiş olduğunu yine sizlerle birlikte görüyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım, bakın sizler de zaten görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir düşüş yine görüyoruz arkadaşlar. Buradaki sinyalimizin sonrasında ta ki nereye kadar? Buradaki yükseliş sinyalimize kadar arkadaşlar. Sonrasında bakalım neler yapmış. Şöyle bir inceleyelim. Burada bakın görmüş olduğunuz gibi bir sinyal geliyor. Çok yakın bir zamanda arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi şöyle bakalım, buradan bakın ne yapmış? Değmiş. Bakın yine 3 örneğimizden bir tanesi. Bakın aşağı doğru bakıyor ve 3 örneğimizden bir tanesi bu sefer değiyor arkadaşlar. Bizlere yine çok güzel bir sinyal veriyor. Yine bir püf noktadan bahsetmem gerekirse böyle bir mum sonraki verdiği sinyali de sayabilirsiniz. Hani illa aynı anda olmasına gerek yok. Yani şunu söylemek istiyorum. Burada mesela kırmızı yandı ya. İlla hani şuradaki görüntünün aynı anda yanmasına gerek yok. Bir mum tolerans gösterebiliriz ama bir mum. Kesinlikle yani iki muma geçmeyin. Kesinlikle bir mum olacak. Bir mum sonra bu şekilde sinyal verirse kesinlikle iki muma geçmeyin. Yani şurada şuraya kadar beklemeyin. Yani mesela burada kırmızı yandı ya, bakın şurada bir kırmızı yandı. Ya bu kırmızı yandığında burada 3 örneğimizden biri olacak. Yani ya değecek ya kesecek ya da değmesine ramak kalacak ya da bir sonraki mumda arkadaşlar. Aynen buradaki örneğimizdeki gibi zaten sonrasında görmüş olduğunuz gibi çok sağlam bir düşüş geliyor arkadaşlar. Buradaki sinyalimiz gerçekten çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Zaten backtestlerinizi yaptığınızda çoğu sinyalinde başarılı olduğunu sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Çoğu sinyalinden sonra yükseliş veya düşüş geldiğini sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar buradaki Hull MA indikatörümüzün tek başına bile ne kadar başarılı olduğunu, yani tek başına bile ya. Hani aşağıdaki indikatörümüz olmadan bile hani olduğunda tam teyit ediyor. Ancak bakın tek başına bile neler yapabileceğini şimdi bakın buradan görüyorum. Bakın şimdi. Şöyle yapalım. Bakın şimdi arkadaşlar şöyle yapalım, tamam mı? Şuradan bir yükseliş geliyor, tamam mı? Şuradan sonrasında ufak bir düşüş geliyor. Sonrasında bakın buradan yeşil yanıyor. Buraya kadar bir yükseliş geliyor. Bakın hani günlükte gösteriyorum hani ne kadar işe yaradığını gözlerinizle görün istiyorum arkadaşlar. Tek başına bile ne kadar işe yarıyor. Şuradan belirginliği açısından buradaki yeşili şöyle biraz belirgin yapayım. Şöyle arkadaşlar. Heh.
Buradan yükseliyor. Bakın kırmızı yanıyor. Sonrasındaki düşüş. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Yeşil yanıyor. Sonrasındaki yükseliş. Bakın. Bakın şöyle bir bakın. Şöyle %80. Şöyle bakın. Burada yükseliş sinyallerinden sonra gelen yükselişleri gösteriyorum arkadaşlar. %120. Bakın mükemmel değil mi arkadaşlar? Düşüş sinyalinden sonra gelen düşüş %20. Bakın arkadaşlar sonra bakalım şöyle bir. Şurada yanmış bakın. Şöyle. Yüzde işte 18'ler, %18'ler bakın. Tek tek göstereyim arkadaşlar. Hiç fark etmez bakın. Yükseliş gelmiş, kırmızı yanmış, düşüş gelmiş. Yeşil yanmış, yükseliş gelmiş. Bakın kırmızı yanmış. Yine bir düşüş geldiğini görüyoruz. Bakın sonrasında yeşil yanmış, yine bir yükseliş görüyoruz. Burada bakın şurada gelmiş. Burada yine bir düşüş görüyoruz. Burada bakın yine yeşil yanıyor, yükseliş görüyoruz. Kırmızı yanıyor, düşüş görüyoruz. Bakın arkadaşlar burada bir yeşil yanıyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi yükseliş geliyor. Kırmızı yanıyor. Bakın arasında hiçbir hatalı sinyal yok. Yani hiçbir şekilde yeşil yanan bir sinyal görmüyoruz. Hani görmüş olduğunuz gibi. Bakın mesela hesaplayalım. Hesaplayalım direkt olarak. Şurada nerede bizlere bir sinyal vermiş? Burada vermiş. Bakın sonrasında %48'lere kadar fitil attığını görüyoruz. Mum kapanışı olarak %40'lara kadar düşmüş. Bakın görmüş olduğunuz gibi sonra bakalım şöyle. Düşmüş. Şuradan ufak bir yükseliş yapmış. Çok ufak bir yükseliş yapmış. Burada arkadaşlar çok ufak bir düşüş yapmış. Buradan yine çok ufak bir yükseliş yapmış. Burada sonrasında bakın kırmızı yanmış. Yine ufak bir düşüş yapmış. Bakın arkadaşlar sonra yeşil yanmış. Ufak bir yükseliş yapmış. Bakın burada karma karışık bir olay olmasına rağmen yine çalışmış arkadaşlar bakın. Burada gerçekten indikatör zorlanmasına rağmen yine ufak da olsa her zaman sinyallerin sonrasında hep düşüş veya yükselişler vermiş arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi bakın yine bir düşüş sinyali, düşüş gelmiş. Burada yükseliş sinyali veriyor, bir yükseliş geliyor. Sonrasında bakın düşüş sinyali geliyor. Bu şekilde yine hatasız bir düşüş oluyor. Ve yine görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada yükseliş geliyor. Bakın şuradaki sinyalden sonra düşüş geliyor. Şuradan bakalım yine. Bakın yine yükseliş geliyor arkadaşlar. Yani bunu bakın resmen 1 Ocak'tan, 1 Ocak sinyalinden şuradan bakalım 2 Ağustos'a kadar arkadaşlar. Yani tamamen sizlere gösterdim arkadaşlar. Yani devam edelim isterseniz günümüze kadar bakalım. Şurada gelmiş ufak bir düşüş gelmiş bakın. Sonrasında bakalım şuradan yeşil yanmış. Çok sağlam bir yükseliş gelmiş. Yine devam edelim bakın şuradan da ufak bir düşüş gelmiş. Şurada bakalım mum nerede yanıyor? Şuradaki mum şurada mı yanıyor, burada mı yanıyor? Ona bir bakacağım. Hatalı sinyal vermiş mi vermemiş mi bakalım. Şurada yanıyor arkadaşlar. Bakın yine bir hatalı sinyal vermemiş. Bakın yine yükselişini yapmış arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi yine burada kırmızı yanmış. Kırmızıdan sonra bakın yine düşüş görüyoruz. Şuradan bakın bir mumda zaten düşüşünü yapıyor. Buraya kadar da düşüş devam ediyor görmüş olduğunuz gibi. Şuradan da işaretleyelim bakın. Buraya kadar zaten düşüş devam ediyor. Bakalım sonra bir görmüş olduğunuz gibi yeşil bakın yükseliş trendine giriyor. Bundan sonra bakıyoruz yine bir düşüş trendine geçiyor. Teker teker bakın gösteriyorum arkadaşlar. Teker teker gösteriyorum. Buradaki sinyalden sonra ufak bir yükseliş. Sonrasında bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradan sonra bakın nerede yanıyor? Bu mumda, bu mumda mı yanıyor? Hemen kontrol edelim şuradan. Aynen arkadaşlar bakın buradaki yine buradaki mumda sinyalimizi alıyoruz. Sonrasında yine çok sağlam bir düşüş görüyoruz. Bakalım arkadaşlar sonra düşüşten sonra yine çok sağlam bir yükseliş sinyali görüyoruz. Bakın arkadaşlar sonrasındaki yaptığı yükselişe sadece bakın. Yani 1 Ocak'tan 21 Ekim'e kadar neler yapmış arkadaşlar. İnanılmaz.
Devamında da arkadaşlar burada mesela bizlere bir sinyal vermiş. Ufak bir düşüş gelmiş. Bakalım arkadaşlar sonra görmüş olduğunuz gibi buradan bir sinyal alıyoruz. Çok ufak bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. En son sinyalinde ben şu anki videoyu da 4 Kasım'da çekiyorum arkadaşlar. Yani bunu da belirtmek isterim. Gerçekten de arkadaşlar müthiş bir sistemdir. Biz burada resmen arkadaşlar neredeyse bir senelik backtest yaptık. Yani günlükteki backtestini sizlerle gördünüz. Sıfır hata. Bakın niye sıfır hata diyorum? Çünkü verdiği sinyallerden sonra eğer düşüş sinyali verdiyse her zaman düşüş gelmiş. Eğer yükseliş sinyali verdiyse de her zaman yükseliş gelmiş arkadaşlar. Bakın gerçekten de mükemmel sinyaller veriyor. Bakın müthiş sinyaller veriyor. Bakın ama şöyle bir durum var. Hani bütün sinyaller sonrasında başarılı olmuş. Ancak bir düşüş sinyalinden sonra bakın bu da bir düşüş sinyali, şu da bir düşüş sinyali, bu da bir düşüş sinyali. Ancak düşüş sinyallerimizin sonrasında gelecek düşüşün sadece fazlalığını öngöremiyoruz. Yani burada bir düşüş sinyali gelmiş arkadaşlar. Sonrasında mesela bu kadar bir düşüş gelmiş. Burada da yine aynı şekilde bir düşüş sinyali gelmiş. Ancak bu kadar bir düşüş gelmiş. Yine burada bakın bir düşüş sinyali gelmiş ancak ufak bir düşüş gelmiş. Sonrasında bir ufak düşüş gelmiş. Yani biz burada neyi görüyoruz? Sinyallerinden sonra düşüş olduğunu görüyoruz. Ancak düşüşün seviyesini bilemiyoruz arkadaşlar. İşte burada bize yardımcı olacak, ışık tutacak şey de hem stop yükseltme taktiği hem de CCI indikatörümüz arkadaşlar. Bakın burada da bizlere bir al sinyali vermiş ve sonrasında müthiş bir yükseliş gelmiş. Burada da bir al sinyali vermiş. Bakın bir al sinyalinin sonrasında gelen yükseliş. Bakalım şöyle bir. Şurada gelmiş olduğunu görürsek. %71 arkadaşlar. Aynı şekilde bir al sinyalinden sonra gelen yükselişte bakalım şöyle bir. Şöyle bakalım. Şuradan gelmiş. %9,5 mesela. Yani bir tanesinde bu kadar geliyor, bir tanesinde de %10'luk geliyor arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi bütün sinyallerin sonrasında dediği çıkıyor arkadaşlar. Ancak tamamen burada tek bilemediğimiz şey yükseliş sinyalinden sonraki gelen yükselişin oranı. Bu yüzden de işte stop yükseltmeden faydalanıyoruz arkadaşlar. Ayrıca elbette diğer sistemlerimizde buradaki sistemimize entegre de edebilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sistemleri birlikte de kullanmanız sizlere çok faydalı olacaktır. Bunu her zaman söylemek istiyorum. Stop yükseltmeyle ilerlemeniz buradaki sistemde çok çok faydalı olacaktır sizlere arkadaşlar. Bunu her zaman söylemek istiyorum ve eğer günlükte alım satım yapıyorsanız da stoplarınızı geniş tutmalısınız. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Bildiğiniz gibi günlükteki ufak düşüşlerde, ufak yükselişlerde çok büyük yüzdelerle oluyor. Bunu da her zaman belirtmek istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sistemin ne kadar iyi çalıştığını resmen Ocak'tan itibaren sizlere gösterdim. Sizler de elbette dilerseniz kontrol edebilirsiniz. Yani buradaki tek başına bile Hull MA indikatörümüzün ne kadar güçlü bir indikatör olduğunu sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Ve üzerine eklemeler yaparsanız veya diğer sistemlerimize de entegre ederseniz neler başarabileceğinizi az çok tahmin edersiniz arkadaşlar. Yine çok iyi bir sistemden bahsettik. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bizlere bir like'ı çok görmeyin ve ailemize dahil olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bir sonraki videoya kadar da sizleri çok özleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.